Ananı sikim.
Ne oldu?
Ne gol kaçtı? Ne gol kaçtı lan?
Kim kaçırıyor?
Bak görüyor musun? Kim izliyor diyor. Kendisi bakıyor ya.
Aa,
Lan var ya.
Burada bu var.
Görüyor musun Mert?
ben izliyorum. Ben izliyorum. İzlemiyorum değil. Size, sizi golü öyle versin zaten.
Yok. Ama ben de duydum o senin duyduğu sesi.
Arka plandan da ses gel.
Senin sesin sekmiştir anasını satayım.
Bence de mikrofondan sek.
Neyse.
Jaka bozuk.
Yakışık. Bir dakika. Bilmiyorum tamam.
İbrahim abinin maçta ne iş olur? K N T kompu verene normal komp verilir nokta com.
Niye?
Ee, Harun. Evet.
O kadar.
Ey cemaat.
Sadece Harun.
O kadar.
He. Gitti mi?
Detay yok.
Kompiste diyor olmadan.
Hayır ben.
Aman ağam akşam akşam var ya ne oldu bu yarak kafanın bilgisayarına böyle ya.
Hacı WhatsApp'ı şeyden girsin buraya.
Allah Allah. Aygıt yöneticisine, aygıt yöneticisine attı şimdi. La, WhatsApp'la değil. Hiçbir şey de hiçbir şeye girmiyor diyor. Aygıt yöneticisinin resmini attırdım.
O zaman benim
Hani acaba ekran kart dün hava tuttum biliyor musun?
e beğenemi yerinden oynattın sonra. Git onun yerine taksana.
Yo oğlum şimdi resmini attı. Aygıt yöneticisinde hiçbir şey yok.
Öyle değil o işte o. Ben de bilgisayarı öyle temizledim ettim sonra bir taktım. Erkan kartı zıngıldamış. Temassızlık vardır ondan yapıyordur onu.
Gençler bu var burada. Mert yeri var mı?
Abi
Alabiliyor mu?
Becerebiliyorsa sök tak yapsın Mert. Slotuna soksun tekrar çıkarsın.
Tövbe estağfurullah.
Dur bakalım.
Sokum sokum çıkarsın diyorum.
Ya benim de başıma geldi. Ekranda çizgiler çıkıyordu yani. Oturtamamışız. Bir, de bir, bir komp fazla daha var elimde. İki komp.
Bana bir hafif tutamak. Kompu ben alırım.
Bir tanesi bir tanesi K N T karşılığında verilecek.
Efendim söyleyeyim. O yok.
Aa, ben niye üste çıktım?
Hayır.
Aa, dört karışıklık bir şey olmaz abi.
Harun.
Beyler bu tarafa yaklaşın.
Burada ne varmış? Beyler iki tane komp boşta.
Ha,
Acil kurtarmayı kuruyorum. Bu tarafa yaklaşın.
Ne bile alırım yani o derece.
Harun.
Hey.
Abi, abi bekle. İbrahim abi bekle.
Kurdu mu lan? Ben
Hı hı.
Duruyor abi.
geliyorum size.
Abi koruyorum dedim ya.
İki tane komp fazla bende ha.
Vallahi vurdu.
Mert. Azıcık bek gelmeseler bekleseler de amına koyayım ya.
İkisini de ver bana, ikisini de ver.
Hemen kuruyor.
Bu çocuk hep böyle ya. Bu Mert'in şeyle bir problemi var ya.
Her zaman
Göt.
bir bak ama o şeyine.
Göt çünkü göt.
Belki belki gelemeyecek durumdalardır ama şey uzaktalardır.
Ya belki topal ayağımı burktum.
Belki durumum yok. Beyler üç tane komp var. Biri baskılı.
İkisi. Ha, baskıyı bana versene baskıyı. Öbürünü de bana ver. Hepsini bana ver. <laughs>
Gel İbrahim abi, baskıya atıyorum. Normal kompları da attım buraya. Çekin lan. Ali Osman almıyor mu?
Oğlum adamların ihtiyacı yok ya. Bu ne bolluk ya.
Ulan ye.
Sana K N D kom lazım mı?
Yok, hallettim ben onu.
Ha.
Yongşan, Yongşan hey. Şu kıyılar, şu kıyıdan bir yer seçelim bak şöyle. Ne diyorsunuz? Abraham. İki numara bana bana.
Yes.
İki numara bana. İki numara numara.
Evet.
Oğlum bu B S T S takımı bütün haritayı vurdu lan. Ne yap oğlum?
O ne lan oğlum? Çok uzağız lan oraya da.
Sürünmez mi?
Mert şöyle gideriz ya.
Tamam üçe gel ya, doğru diyor. Olur.
Eyvah Mert. Çok erken atladın biliyor musun?
Mert atladı mı? Oğlum senin bugün sorunların var lan.
Çok erken atladı.
Atlıyorum da demiyor ya.
<laughs>
La ilahe illallah ya. Nereye gidiyoruz? İkiye. Ben açtım paraşütü.
İkiye, ikiye gidemeyiz ki.
Tamam o zaman sarıya gidelim.
Gariydi mariydi iyi gariydi. Ben araba alıyorum şurada köprüden.
Nereye de gidemeyiz abi. Nereye gidiyoruz?
Köprüden araba alıyorum.
Oğlum ben oraya süzülürüm ya, ben paraşütü. Oğlum böyle durumlarda paraşütü erken açtın mı gidiyorsun.
Süzülme diye bir şey var hadi.
Yani süzük diye bir şey var ya. Ne?
Mert sen, sen de buraya geliyorsun diye.
Ananı satayım. Şura dolu. Bura dolu, bura dolu, bura dolu.
Mert kal burada. Burada kal.
Gelmeyin bu tarafa, gelmeyin gelmeyin.
Burada.
Öbür taraf dolu.
İbrahim abi dön. Dön geri İbrahim abi.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kafanız mı güzel?
Gel.
Mert.
Gel gel.
Gel gel arabaya gel.
Bir karar verin. Ya dön dediniz bana.
Ananı satayım.
Gel gel arabaya gel İbrahim abi.
Ece gel, aşağı gel. Şuraya falan gel. Herif headshot attı ya lan orada.
Lan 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 uçacağız lan. Gel tenhada bin gel.
Vallahi headshot attı ha.
Burayı mı? Burada mı duralım?
Hayvan eti yemiş ya.
Of osurum koktu ya.
Olmaz.
Belanı sikeyim pislik. Kokusu buraya kadar geldi amına koyayım.
Yanık ama Mert böyle yanık yanık kokuyor.
Sen ne iğrenç bir mahlukatsın ya.
Kim o ya?
Yani hava çok iyi ya.
Ananı.
Gök gürlüyor da onu dedik abi.
Bu nasıl şimşek?
Lan <laughs> ananı satayım.
Harun.
Az daha gümürtüye gidiyordun Ali Osman.
Baskıyı alayım bari. Ha.
Al.
Şöyle bir altı vermedi ya.
Bile. beş yüz sefer dedim ki bak burada altı var. altı var. altı var.
Duymadım valla.
Ya oğlum şu oyunu bir takip. Bir konsantre ol. Yani Galatasaray gibi konsantrasyon ya. Onun sor.
Araba.
Ara araç geldi.
Araba geldi.
Duvar arkası.
Oha. Benim oradan çiçeğim nereden biliyorsun?
Aa bakıyor oraya. İbrahim abi yersin onu ya. Aracın arkasında.
Nerede adamlarla oyna adamlara. Hah.
Yandayım.
Tamam bittiler.
Helal. Geliyorum.
Bu şeyde bir şey var ha.
Ama o şey var onda.
Yönetici.
Ee, ne diyeyim sana, kaska vuruyor direkt.
Yok bende kaska vurmadı da.
Böyle kilitliyor direkt.
İz, iz, yok bende o düşürdü tek. Evet. Görme vardı.
Oğlum. Herifler.
Şeyden çıktığımda direkt aramaya başladı Harun.
Bunlar bu karşıdakiler miydi?
Şey olmaz yerini.
Bilerek geldiler böyle.
Bizim burada olduğumuzu bilmeyen adam buraya dalmaz.
Ne lan?
Bindik.
Altı var bunda bak. Bunda altı var.
Bindik var araçlara.
Araç geliyor. Araç geliyor. Duydunuz mu? Ben mi yanlış duydum? Ha geldi geldi geldi. Burada burada.
Bu ne oğlum yol geçen onu.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Tepeye çıktı.
Oğlum ne oluyor oğlum? Uçuyor.
Ya. Helal.
Altı neredeydi?
Adamın lootunda.
Buldum. Hadi gidiyoruz mu?
Kayanın arkasında.
Ah be, tutturamadım onu.
Arabanın biri de şu tarafa bir yere uçtu ha.
Ananı sikeyim, bomba bomba hiçbir şey yok. Allah kahretsin ya. Biri uzaktan darlasın bunları.
O iş sizde. Harun, İbrahim abi.
Mermi çekeceğim.
Sıkın, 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 sıkın.
Arabanın oradalar Mert. Üste çıkmış.
Düş artık lan.
Üsttekini baydım. Buraya bir araç geliyor.
Şurada. Aşağı iniyor, şu tarafa geçti.
Mert gitme. Gitme bekle.
Çok iyi.
Bir asist verdim.
Aa!
Burada yatıyormuş orospu çocuğu, yatıyormuş burada. Direkt
Arabayı alıp oraya gelmek lazım ama.
direkt yatıyormuş.
Şunu alıp geleceğim.
Oha.
Nereden yiyorsunuz lan?
Soldan, karşıdan.
Mert bu yakın ha.
Biliyorum biliyorum.
Harun.
Arkadan atıyorlar ya.
Ha?
Bir şey yok, bir şey yok.
Flash attı.
Aa, yerini gördüm onun. <laughs> Anasını tükürdüm seni.
Değil mi bura?
Yok.
Hayır. Bunlar farklı ekip mi lan?
Hmm.
Onun şeyini gördüm ben. Lan! Kim atıyor onu?
Flash geldi. Karşıdan geldi, aşağıdan.
Aşağıdan gelmiş. Ha.
Geliyor.
Mert sağda.
Orospu çocuğu.
Başka var mı?
Yok.
Yok.
Mert beni kaldıra beni kaldıramazsınız.
Burada araçlar var.
Gidin direkt.
Kaldıramayız evet.
Ben sarma almıştım, biliyor musun?
Yok. Su alabilirim soğuk.
Araç alacağız mı?
Araç bir şeyimiz yok la.
Ulan beş elli altı yok mu bunlarda da?
Aşağıda var, şurada var, var, şurada var.
Var var burada var burada var burada var.
Ee, biz şimdi nasıl, araçsız nasıl oynayacağız lan?
Abi bu köprüden zaten karşıya geçirmezler bizi araçla.
Adamların drop'u düşüyor. Bak bizim arkamız da var daha. Geldiğimiz yere doğru takım takım oynayacaktı bak. Alanın kenarından oynuyordu. Burayı hiç güzel oynatır bizi.
Sudan çıkan vardır ha Mert. Buraya dikkat edin.
Ona bakıyorum zaten de.
Drop atılmış ileri. Şu kısım bir kere dolu.
Adam geliyor drop'a. Drop'a geliyor.
Burada sis var.
Bak koşuyor.
Drop nerede? Drop aşağı düştü ya.
Tam işaretinde yatıyor ya. Bir yedi.
Çekin abi. Ben arkaya bakıyorum.
Bir tane daha yattı. Biz şey yaparken Mert şu alana gidelim lan.
Evet evet evet.
Binak, binak bir şey var değil mi orada?
Bir tane daha şey vardı. Oğlum bize çakmaz inşallah. Sudan atlayacağım.
Çekmiş A V M'yi ya.
Al işte. Adam beni havada vuruyor ya.
Nerede o?
Anasını siktiğimin oyununa bakar mısın ya? Harun çıkman lazım.
Burada ne yapılabiliyor? Oğlum suya şey yapabilir bu ha.
Tutabilirsin de. Ben bakıyorum. Oğlum bu çocuk nerede?
Abi drop'a attığı yerde ya. İlk attığı yerde muhtemelen.
Ha gördüm.
Aa, suda canlandırma <laughs> varmış lan.
Arabayla çıkıyorlar. İyi daha çıkamıyor. Güzel. Mermi yedi İbrahim abiden. Ha.
Orospu çocuğu.
Anayın amını görün öyle.
İbrahim abi sen de git. İbrahim abi yola çık. İbrahim abi.
Merhaba aşama beş.
Abi iki saniye.
Aşama beş.
Abi çık yola çık. Koş.
Piste adam kaldırıyor bak.
Abi yürü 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 sen yürü.
Çıkar çıkmaz sise bakın. Oğlum gidiyormuş da lan bu. Yana girdim.
Ah!
Ha?
Helal lan sana.
<laughs> Rastgele gitti herif. <laughs>
E niye bana kill gelmedi?
Neredeydi?
Kaldırmış.
Bu, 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 bu da seni düşürdüğün adam abi.
Ha.
Düşürdüğün adamın kaldı vurdu.
Ne? Aha gitti.
Gitti.
Bana şey geldi.
Gitti onlar.
Ha, sis geldi. Tepeden vurdular.
Aa değil, herif burada bak. Lan! Ana.
Abi sol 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 sol.
Tamam ben gittim. Onun arkadaşı bu.
Sol nere? Turuncu mark mı? Turuncu mark benim markım.
Görmedik nerede olduğunu. Soldan geldi ses sadece.
Burada bir ölü. Bunlar alana girmiş. Bu da ölmüş.
Aha burada burada. Nak. Paraşütle biri geldi.
Gördüm. Şuraya indi.
Bunun kaskı var. Lan ben kör oldum.
Kafamı sikeyim.
Solda mı?
Bak adama bak sen. Adama bak sen. Adama bak.
Niye?
Oğlum bu şaka mı lan?
Lan.
Sakin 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 kaldırıyorum ben sakin.
Sen kendini mi kaldırıyorsun?
He adama bak dedim ya oğlum onun için.
Allah kahretmesin. Sabahtan beri ben diyorum bu ne yapıyor?
Bitti mi ora?
Bitti.
Biri kaldı herhalde.
Allah bomba geldi.
Bitmedi, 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 bitmedi.
Ha gördüm herifi lan.
Bomba atacağım. Sıfır bombam kaldı. Şundan.
İki kaldı.
Onlar da yukarıda.
Karşıdalar da bize doğru oynamışlardır.
Kit basmazsam işim kötü benim. Sisleyebilirim her yere ha.
Adamlar şurada. İkisi de şurada. İkisi, ikisi de şurada. Şuradalar. Markama bakın. İkisi de orada. Yerleri belli.
Gördüm sola doğru koşuyorlar.
Şurada bir kaya var lan. Kalksam oraya gitsem mi acaba?
Tamam.
Ağaca geliyor.
Hangi ağaç?
Şu ağaçta.
Canı az yedi benden.
Gel geri.
Soldaki var.
Tutmanız lazım, canımızı gider. Biriniz tutun biriniz bakın.
Lan.
Düşme, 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 düşme.
Sağ oynamış.
Sağ geliyor.
Lan çık şunun üzerine.
Bakın abi şuna.
Soldan geldi.
Sol geldi.
Harun sağında da var. Evet.
Bir kaldı.
Arkada. Harun arkadakini vur.
Birinde kaldırma var. Birinde kaldırma var. Biriniz birine, biriniz birine. Öbürü kaldırıyor.
İkisinde de var.
Kaldır.
Oh.
Helal.
Ya kayaya zor çıktım biliyor musun?
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs>